Gelen hocalarım da var. Ee, şöyle kısaca özetleyeyim. İlham veren dijital öğretmen projemizin beşinci e, anlatımını gerçekleştireceğiz bu akşam. Ayşegül Hocam Canva eğitimi verecek bizlere. Canva bütün branşların kullanabileceği e, afiş, video, slide, e, yani PowerPoint'e bağlı kalmadan farklı programlarda da aslında sunum hazırlayabildiğimizi veya öğrencilerimize bir ödev gönderirken sadece Word belgesi değil de e, Canva gibi bir sürü programları kullanarak e, görsel içeriği daha zengin olan belgeler de paylaşabileceğimizi e, bu eğitimle birlikte hepimiz öğrenmiş olacağız. E, Ayşegül Hocam da burada. Gelen hocalarım da var yavaş yavaş. Biz yavaş yavaş başlayalım Ayşegül Hocam isterseniz. E,
Tamamdır hocam. Başlayayım isterseniz ben yavaştan.
olur. Geçen eğitimimiz P E T eğitimiydi. Levent Hocam verdi. E, şimdiki eğitimimizi Ayşegül Hocam verecek. İsterseniz kısaca kendinizi tanıtın. Ardından başlayabilirsiniz hocam.
Evet. Evet. Merhabalar herkese. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben Ayşegül Öztürk, Güneşli BİL Koleji'nde Bilişim Teknolojileri Öğretmenliği yapıyorum şu anda. Bugün Web iki nokta sıfır araçlarına Canva'yı anlatacağım. İsterseniz ekranımı paylaşıp başlayabilirim hocam. Başlayayım mı yavaştan?
Olur hocam.
Tamamdır. Evet, şu an ekranım görünüyor mu?
Evet hocam. Gayet güzel.
Tamamdır. Ee, Canva'ya canva nokta com ile giriş yapabiliyoruz. Ee, öncelikle kaydolmamız gerekiyor kayıtlı değilsek. Kaydol seçeneğini tıklayarak Google ile ya da Facebook ile giriş yapabiliyoruz, kaydolabiliyoruz. Sonrasında e, eğer kayıtlıysak Google ile, Facebook ile ya da Apple hesabımız ile direktmen giriş sağlayabiliyoruz. Benim zaten bir hesabım vardı, o yüzden Google ile giriş yap diyorum. Sonrasında kendi hesabımı seçip giriyorum. Öncelikle kısaca bir Canva'dan bahsetmek istiyorum. E, Canva bize e, karmaşık programlar kullanmaya gerek kalmadan hazır şablonlar sunuyor. İstediğimiz içeriğe göre bu şablonları düzenleyip kullanabiliyoruz. E, öncelikle bu arayüzden kısaca bahsetmek istiyorum. Ana sayfa bölümü, e, şurayı bir küçülteyim hemen. E, ana sayfa bölümünde bizim yapabileceğimiz, işte şablonlarına ulaşabileceğimiz belgeler var. A dört belgesi, Instagram gönderisi, afiş gibi. Biz bunlardan istediğimizi seçebiliyoruz. Bize bunların hazır şablonlarını sunuyor. E, bu hazır şablonların en önemli özelliği de hazır ölçülü olması. Yani burada şunu söylemek istiyorum. E, bir Instagram gönderisiyle bir afiş belgesinin ölçüleri bir olmuyor. Ve Canva bize bununla beraber, şablonlarla beraber aynı zamanda ölçüleri de hazır bir şekilde sunuyor. Bu anlamda da güzel bir özellik bence. Ee, onun haricinde tüm tasarımlarınız bölümü var. Burada yaptığım bütün tasarımlar en yeniden en eskiye doğru sıralanıyor bu şekilde.
Onun haricinde paylaş, paylaşılanlar bölümü var. Burada paylaştığım bütün belgeler görünüyor. Burada mesela tüm tasarımlarınız bölümünden bir tane belgemi paylaşmak istiyorsam şurada üç noktaya tıklayarak paylaş seçeneğine tıklayıp burada direktmen mail adresini girerek kişilerle paylaşabiliriz. Ee, onun haricinde o paylaştığım belgelerde paylaşılanlar bölümünde direktmen çıkıyor. Ve bu da bence güzel bir özellik. Paylaştığımız şeyleri kaybetmiyoruz. Ee, Canva'da en güzel özelliklerinden biri de bence ekip oluşturma özelliği. Ee, bu ekip de e, istediğimiz kadar kişileri davet ederek, yani burada e-posta adreslerini girerek davet edip ekip oluşturabiliyoruz. Ve bir belge üzerinde, örnek veriyorum bir sunum üzerinde birden fazla kişi çalışabiliyoruz. Bence bu da çok güzel bir özellik. Ee, onun haricinde burada söyleyeceğim başka bir şey yok. Ha, şurada bu arada paylaş, tüm tasarımlarınız bölümünde üç noktayı tıkladığımda paylaş dediğimde burada mesela bir tane ekip bir diye bir şey çıkmıştı. Bu benim önceden oluşturduğum bir ekip. Burada göz işaretine bakarak, tıklayarak görebilir veya düzenleyebilir yetkilerini ekibimizdeki kişilere verebiliyoruz. Bu da bence güzel bir özelliktir. Onun haricinde burada söyleyeceğim şablonlar bölümü var. Şablonlar bizim hazır olarak ulaştığımız şablonlar. Şöyle e, belli başlı başlıklar var. Sosyal medya, kişisel, kurumsal diye. Bizim burada aslında en çok kullanacağımız, tabii ki amacımıza göre değişir ama sunum olabilir, e, afiş olabilir. Biz amacımıza göre istediğimiz e, başlığı seçebiliyoruz. Ben mesela bugün size afiş göstermek istiyorum. Bir tane afiş tasarımı göstermek istiyorum. Tıkladığımda burada e, afiş başlığı altında bize bir sürü şablon sunuyor. Biz de kendi amacımıza göre bu şablonların birini seçebiliriz. E, birebir aynısını da yapabiliriz yazılarını değiştirerek ya da istediğimiz gibi özelleştirebiliriz. Ben mesela şunu tıkladım diyelim. Bunu kullanmak için geliyor yavaştan. Bu şablonu kullanmak için bu şablonu özelleştirin bölümüne tıklamam gerekiyor. Tıkladığımda üstünde istediğim kadar değişiklik yapabiliyorum. Ee, sunucu hatası dedi. Buraya bir geçelim.
Aslında Öğretmenler Günü'nde öğretmenlerimize gelen e, afişlerde Canva üzerinden yapılmıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet hocam. Hı hı.
E, oradan da öğretmenlerimiz belki hatırlayabilir ne kadar güzel şeyler olduğunu.
Evet. Hı hı. Ben bir tanesine girmeye çalışayım.
Evet, bu şekilde mesela bir tane şablona giriş yapabildim şu anda. Ee, yine burada şablonlar bölümü var. Burada yine istediğim bu şablonu kullanmak istemiyorsam başka bir şablon da seçebilirim. Mesela ben bunu seçtim. Ee, burada şu anda e, mezunlarla alakalı bir şablon var. Biz bunu kendimize göre istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Renklerini, e, yazılarını değiştirebiliyoruz. Kısaca şuradaki e, başlıklardan bahsetmek istiyorum. Şablonlardan zaten bahsettim. Bileşenler bölümü var. Bileşenler de bu şablon üzerinde istediğim bileşeni kullanabiliyorum ve bunların da belli başlı başlıkları var. İşte anahtar kelimeleri var. Mesela dikdörtgen kullanmak istiyorsam şablonumun üzerinde e, dikdörtgen başlığı altında çeşitli şeyler var. Bunlardan istediğimi kullanabilirim. Sadece dikkat etmem gereken şöyle bir şey var. E, bazı bileşenlerin üzerinde taç işareti var ve bunlar pro versiyonu oluyor. E, bunları kullanmamaya dikkat etmemiz, et, etmemiz gerekiyor. Çünkü bunlarda Canva'nın filigranı oluyor. Bir tane örnek olarak göstereyim mesela. Şurada fotoğraflardan bulayım. Mesela şunu da görünür mü? Evet. Şu anda görünüyor. Canva diye bir filigran çıkıyor. Bu hiç hoş bir görüntü değil. Biz bunun olmasını istemeyiz. E, filigranı kaldırmamız için de bizden belli bir miktar ücret istiyor. Satın almamızı istiyor yani. Buna gerek yok. Çeşitli ücretsiz versiyonları da var. Onları kullanabiliriz. Ee, onun haricinde dikdörtgen başlığı altında e, tümü bölümünden bütün hepsine ulaşabiliyorum dikdörtgenin ama onun haricinde fotoğraflar var, görseller var, videolar var, ses var. Yani çeşitli çeşitli şeyler yapabiliyoruz e, bu başlık altında. Ben bileşenlerde dikdörtgene örnek verdim ama birçok bileşen var. Biz kendi amacımıza göre istediğimizi bulabiliriz. Burada arama butonuna da arayıp tıklayabiliriz. O şekilde de yapabiliyoruz. Ben bugün e, bu şablonu seçtim. Bu şablonu da kendime göre düzenleyeceğim. E, yüklemeler bölümünden bahsedeyim öncelikle. Yüklemeler bölümü, ben bileşenlerden istediğim bir bileşeni bulamadıysam bilgisayarımda olan bir fotoğrafı medya yükle diyerek e, Canva'ya aktarabiliyorum. Benim şu anda aktaracağım bir şey yok. O yüzden kapattım orayı. Onun haricinde fotoğraflar bölümü var. Burada yine istediğim fotoğrafa ulaşabilirim. Tabii ki benim amacıma göre bu fotoğraflarda değişiklik gösteriyor. En güzel özelliklerinden biri de text bölümü. Ee, istersek boş bir şablon da oluşturup, yani hiç şablon yapmadan boş bir e, sayfa da açıp sıfırdan kendimiz de yapabiliyoruz bu arada. Ama böyle kolaylıkları da var. Şablon üzerinde değişiklikler de yapabiliriz. Rengini de değiştirebiliriz. Onun haricinde şurada Q R kod bölümü var. Biz buraya istediğimiz bir e, web adresini girip Q R kodu oluşturabiliyoruz. Birazdan bunu da göstereceğim. Birazcık üstteki butonlardan bahsedeyim. Dosya bölümü var. Dosya bölümünde cetvelleri gösterebiliyoruz. Daha düzenli bir tasarım yapmak için cetvelleri kullanabiliriz.
Şu şekilde. Onun haricinde yine indirme, klasöre kaydet, kaydet gibi özellikler de var. E, yeniden boyutlandır özelliği var ancak görmüş olduğunuz gibi yanında taç işareti var. Yani bu pro özelliğinin olduğunu gösteriyor. Yani ücretli. O yüzden bunu kullanmasak da olur. E, yaptığımız değişiklikleri geri almak için geri al ya da geri aldığımız bir özelliği ileri almak için de ileri al e, butonları var. Onun haricinde bunları da birazdan bahsedeceğim zaten. Şimdi böyle bir tasarım var, böyle bir şablon var. Ben bunu bizim BİL Koleji'ne göre uyarlamak istiyorum. Rengini vesaire düzenleyebilirim. Şimdi şunu tekrar seçeyim. Hı. Renkleri bizim logomuza uygun renkler değil. Ama ben mesela logomdaki renklere birebir rengi bulmak için de o koduna ihtiyacım var. O kodu da bulamayabilirim. Onun için direkt ben logoyu aktarıp e, renklere ulaşabiliyorum. E, yüklemeler bölümünde ben önceden bunu yüklemiştim. Logoyu alıyorum mesela şöyle. Bu şekilde aldım. E, sonrasında mesela bu bir grafik, grafik olarak almışlar bunu buraya. Yani şablonları da aslında bileşenlerden oluşturmuşlar. Hazır şablonları. Buna tıklıyorum. Bunun renkleri de burada çıkıyor mesela. Dört tane renk var. Siyah, beyaz, yeşil ve kahverenginden oluşmuş. Ben bunları kendime göre özelleştirebilirim dediğim gibi. Bir renge tıklayayım. Evet, bence en güzel özelliklerinden biri de logomu aktardıktan sonra logonun renkleri burada çıkıyor. Ben bunu değiştirebilirim. Mesela pembe rengini yapayım. Sonra şu şekilde gri yapayım. Siyahları mavi yapıp beyazları da mavi yapabilirim. Bu şekilde değiştirebiliyorum. Şunu biraz aşağı alayım. Yine bunu da aynı şekilde değiştirebilirim. Öyle. Yani değişik değişik amaçlarda kullanabiliyoruz aslında. Ee, bunu mavi. Böyle şunları da değiştirelim. Evet. Şu arka planın da rengini değiştireyim. Hı. Logomuzu da şöyle küçültüp şöyle şuraya koyabilirim. Ancak e, sayfanın tam ortasını almak için konumlandır özelliği var burada. Konumlandırdan ortayı seçersem sayfanın ortasını alıyor. Onun haricinde burada görseli düzenleyin bölümü var. E, görselle işte farklı farklı filtreler ve efektler ekleyebiliyoruz burada. Kırpma özelliği var, döndürme özelliği var ve aynı şekilde animasyon da ekleyebiliyoruz burada. E, Şu yazılarla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Bu yazılar görmüş olduğunuz gibi gruplu bir şekilde geliyor. E, bunları biz ayrı ayrı taşıyıp farklı yerlere götürmek isteyebiliriz. O zaman grubu çöz dememiz gerekiyor. Onun haricinde yazıya efekt de ekleyebiliriz. Bu da güzel bir özellik bence. Şuradan e, birazcık üç boyutluymuş gibi göstermek için güzel bir özellik. E, Word ve PowerPoint gibi Microsoft Office programlarını kullanan öğretmenlerim aslında aşina bunlara. İşte yazı tipi, yazı boyutu, yazı rengi gibi özellikler burada var. Ortala, hizala, e, sağ veya sola hizala, işte madde işareti ekleme ya da aralıkların boyutunu e, düzeltmek için bu şekilde e, işte bu butonlara tıkladığımızda bu özellikleri kullanabiliyoruz. Animasyon dediğimiz şey de mesela bu harfleri bu şekilde animasyonlu şekilde getiriyor bize. Ama bunu çıktı alacaksak tabii ki animasyonun bir anlamı kalmıyor, yani gereksiz oluyor. Ee, bunun mesela ben rengini mavi yapabilirim. Da pembe yapayım. İstiyorsam yazının tipini de buradan değiştirebilirim. Ya da direktmen başka metinden farklı bir yazı çeşidi alıp buradan e, istediğimi seçebiliyorum. Yazı boyutunu da buradan değiştirebiliyorum. Şunu da mavi yapalım. Şuraya da BİL Koleji diyelim mesela. Bu şekilde değiştirebiliyorum. E, sonra burada bir tane bileşen kullanılmış. Bu bileşen de iki tane renkten oluşmuş. Ben bunların renkleri de yine kendime göre özelleştirip değiştirebiliyorum. Şöyle yaptım. Bunun boyutunu da küçültebiliriz. Yine bunu e, sayfanın ortasına alabiliriz ortalayla. Şöyle şuraya bir yere koyalım. Ee, yine burada bir tane dikdörtgen kullanılmış. Burada bir tane bileşen kullanılmış. Bunların renklerini de değiştirebiliriz. Şu şekilde. Şu yazıların da renklerini değiştireyim. Ee, buraya istersek Q R kod oluşturup koyabiliyoruz. Ee, ben mesela bir tane BİL Koleji'nin ana sayfasına girip oradaki linki alayım. U R L adresini alıp buraya yapıştırdığımda direktmen kendisi Q R kodu oluşturup bana e, veriyor.
Tekrar bir oluşturayım. Hı. Bu şekilde geliyor direktmen ekrana. Tabii ki burada e, amacımıza göre farklı şeyler yapabiliriz. Mesela konumun konumla alakalı bir şey olabilirdi buraya. Daha güzel bir şey olabilir tabii ki. E, onun haricinde Canva'yı başta söylemiştim. E, direktmen internette bilgisayar ortamıyla girebiliyorum. Yine aynı şekilde telefondan da internet vasıtasıyla girebiliyorum. Onun haricinde telefonuma uygulamasını da indirebiliyorum. E, bu güzel bir özellik çünkü ben bu yaptığım uygulamayı direktmen telefonumdan bir yere paylaşmam gerekiyorsa indirmem gerekiyor. Aynı zamanda telefonuma atmam gerekiyor. Ama uygulama eğer telefonumda olursa direktmen telefonuma indirip e, paylaşımını sağlayabilirim. Bu da güzel bir şey bence. E, onun haricinde burada tasarımını yaptıktan sonra indir bölümü var. Bu indir bölümüne tıklayarak e, bize M P dört olarak e, önerdi. Çünkü burada biz bir animasyon kullandık. Ama onun haricinde P D F olarak, JPEG olarak, P N G olarak indirebiliyoruz. İstediğimiz gibi kullanabiliriz. E, mesela bunu indirdim. Direkt ben bilgisayarıma iniyor. Birazcık bekleyeyim. P D F olarak indireyim. Direkt ben buraya inmiş oldu. Ben bunu göstermek istiyorum. Hiçbir şekilde çözünürlük açısından da bir sıkıntı çıkarmıyor. Telefonuma indirmiş olsaydım yine çözünürlük açısından yine bir sıkıntı çıkarmayacaktı. Yine aynı şekilde olacaktı çözünürlüğü. Yani telefondan da uygulamasını direktmen kullanabiliyoruz. Şöyle gösterebilirim. Yani birçok alanda kullanılabiliyor. Sadece afiş değil, az önce gösterdiğim gibi birçok şablonları var ve bu şablonları buradan istediğim gibi ulaşabiliyorum. Onun haricinde başka söyleyeceğim bir şey yok. İsterseniz sorularınız varsa sizi dinleyebilirim. Bu kadar da anlatacaklarım hocam. Varsa sizin söylemek istediğiniz ekleme yapabiliriz.
Bir şey ekleyeyim hocam. Ee, dinleyenler fark ettiyse kaydet butonu yok herhangi bir yerde.
Buyurun.
Canva yaptığınız en küçük bir değişikliği bile saniyesinde hemen otomatik kaydediyor.
Evet. Evet.
O da elektrik kesintilerinde çalışma yaparken ani kapanmalarda herhangi bir kaybınız olmuyor. Otomatik olarak zaten hesabınızın içinde kayıtlı kalmış oluyor.
Evet.
Hocam e, bizim dijitalleşen projeler kapsamında yapmış olduğumuz iki tane projemizi de öğrencilerimiz Canva üzerinden gerçekleştirmişti sanırım, değil mi?
Anladım.
Onu da isterseniz açıklayalım buradan.
Evet hocam.
Çünkü e, aynı zamanda öğrencilerimizle yaptığımız derslerde veya projelerde ihtiyaç duyduğumuz materyallerin e, yapımında da öğrenciler rahatlıkla bu programı kullanabiliyorlar.
Hı hı.
E, bizim Öğretmenler Günü için hazırlamış olduğumuz kartlarımız ve e, bir de çocuk kitaplarının kapaklarının tasarımları galiba, değil mi Ayşegül Hocam?
Evet hocam.
Burada öğrencilerimiz aktif bir şekilde kullanmışlardı bunu da.
Hı hı. Evet, kullanımı zaten çok basit olduğu için zorluk çekmiyorlar. Ee, yani girişi de kolay, dediğim gibi internete bağlanabilen herkes Canva'ya bağlanabiliyor aynı zamanda. Bu şekilde. Soru varsa alabilirim şu anda.
Hocam biz bilişim öğretmenleri olarak da Canva'nın eğitimini öğrencilerimize verdik. Yani gayet güzel içerikler çıkardığını BİL Koleji'nin sitelerinde gezerek görebilirler.
Evet hocam. Hı hı.
Bence çok eğlenceli ve kullanışlı bir içerik olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ayrıyeten masaüstü uygulaması olduğunu da biliyorum. Doğru mudur Ayşegül Hocam?
Hı hı. E, telefonda direktmen uygulaması var. Masaüstü var mı bilmiyorum ama vardır büyük ihtimalle.
Hı hı. Evet hocam.
Aha, telefona in- iniyor yani, uygulaması var.
Çok teşekkür ederim hocam bu.
Masaüstü uygulaması da var hocam.
Efendim, anlayamadım.
Çok teşekkür ediyorum hocam bu verimli eğitiminiz
E,
Teşekkür ederim ben de.
için.
Rica ederim.
e, merhabalar hocam. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim hocam.
E, mas evet.
Ee,
Masaüstü uygulaması da var hocam. Kullanıyorum.
tamamdır hocam, evet. Yani gayet kullanışlı. Yani biz mesela bilişim öğretmenleri olarak Photoshop, Illustrator gibi programlar bazen kullanmak durumunda kalıyoruz ama hani zorlayıcı olabiliyor. E, Bence Canva'da birçok şablon var dediğim gibi. Kolaylıkla kullanabiliriz Canva'yı. Yani öneririm. Kesinlikle çok güzel, kullanışlı bir program.
Zaten sürükle bırak mantığıyla da çalışıyor.
Hocam şöyle bir örnek de Hocam şöyle bir örnek de vereyim.
Buyurun. Buyurun.
Ee, bizim fen öğretmenimiz vardı okulumuzda.
Hı hı.
Onur Hocam. Ee, eTwinning projesini Canva üzerinden öğrencilerine eğitim vermek üzerine e, geliştiriyorlar kendilerini. O da bizden yardımlarını aldı, özellikle Görkem Hocam'dan.
Hı hı.
Gayet başarılı, çok iyi bir şekilde ilerliyorlar. Yani o yüzden Canva gerçekten çok iyi, çok kullanışlı ve öğrencilere hitap eden bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Öğretmenlerimizin de özellikle kullanmasını çok
Kesinlikle hocam, evet, katılıyorum size. Sefa hocam bir şey mi söylemiştiniz?
Ayşegül Hocam tam söze girecektim ama e, o anda başka birisi sordu.
Buyurun hocam. Buyurun.
Öncelikle bu güzel e, sunum için teşekkür ederiz. Gerçekten e, benim de e, Canva'yı kullanıyorum.
Rica ederim.
E, ben şey ben şey olarak daha çok kullanıyorum. E, PowerPoint kullanmamak için e, orada sunumlar hazırlıyorum. Daha güzel oluyor. İnteraktif şeyler koyuyorum. E, ben şey konusunda sorun yaşadım. İlk üyelik konusunda. Üye olunuyor mu? Öğretmene ücretsiz mi? Böyle çok değişik şeyleri var. Etiketleri var. O kısımla ilgili bilgi sahibi misiniz hocam?
Hocam direkt ücretsiz olarak kaydolunuyor zaten. Sadece dediğim gibi bazı şablonlar pro özelliği var. Onları hani kullanmak için satın almamız gerekiyor. Ama ona benzer bir sürü şablon var. Onları kullanmak için de ücretsiz olarak e, yani alabiliyoruz, kullanabiliyoruz. Kaydolmak için direktmen Google'ı kullanarak kaydolabilirsiniz hocam. Çok kolay kaydolunuyor. Hiçbir sıkıntı çıkmıyor.
Anladım.
Hı?
Peki e, sınıfta öğrencilere Hesap açmamız gerekiyor mu yoksa öğretmen öğrenci hesabı tanım, tanımlayabiliyor mu? Onu biliyor musun?
Ee, hocam öyle öyle bir şey görmedim ama Google hesabı olan, Gmail hesabı olan her şey herkes kolaylıkla girebiliyor.
Açabiliyor.
Yani evet. Ama öğretmen hesabı, öğrenci hesabı diye ben bir şey görmedim.
Anladım.
Görenler varsa buradan aynen alabiliriz ama görmedim.
Anladım.
Hocam ben şöyle bir şey söyleyebilirim.
Buyurun hocam.
Ee, öğrenciler herhangi bir giriş yapmadan sadece dışarıdan görsel yükleyemiyorlar ama içerisindeki şablonları, bileşenleri, e, fotoğrafları ve metinleri kullanabiliyor herhangi bir giriş yapmadan. Ama giriş yaptığı takdirde dışarıdan resim yükleme özelliği de geliyor. Ee, böyle özelliği var. Yani öğrencileriniz derslerde hiç kaydolmasa bile Canva'yı kullanabiliyor. Belli çerçeveler içerisinde. Ama tabii kaydolursa e, hem dışarıdan istedikleri görselleri yüklüyorlar, e, hem de onlar için daha eğlenceli oluyor.
Hı.
Ayşegül Hocam, e, sol üst taraftaki ana sayfaya tıklayabilir misiniz? Ben öğretmenlere bir şey göstermek istiyorum.
Buyurun.
Hocam bir de ben e, araya gireyim bu arada. Sefa hocam e, galiba öğretmenlere Pro sürümünü kullanabileceğimiz bir ortam var mı diye sordu. E, MEBBİS kayıtlarıyla e, Pro sürümüne de geçebiliyoruz hocam. Bilginiz olsun.
Teşekkürler hocam.
Burada ben de şöyle bir hatırlatma yapayım.
Ayşegül Hocam.
E, yılın başında biliyorsunuz bir Canva eğitimimiz gerçekleşmişti. Canva'dan bir temsilciyle yapmıştık bu eğitimimizi. Eğitim öğretim yılı başlamadan önce. Burada B İ L Koleji uzantılı mailleri olan öğretmenlerimizin de yine Canva'yı e, ücretsiz olarak e, tam sürümünü kullanma hakkını e, vermiştik. Bunu da hatırlatayım. Yani B İ L Koleji uzantılı bir mail hesabınız varsa e, bununla da hem mailinizi yöneticilerinize söyleyerek açtırabilir. Akabinde de Canva'yı ücretsiz bir şekilde bu yıl içerisinde kullanabilirsiniz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ayşegül Hocam, sağ üst tarafta tasarım oluşturun butonu var.
Buyurun. Evet.
Ee, tıklamanıza gerek yok içeriğiyle ilgili ama izleyenler için işte afiş, A dört sunum, logo, el ilanı, broşür, e, detaylı bir sürü burada tasarımlayabileceğiniz e, çeşitler var.
Hı. Hı.
Onları da göstermek isterim. Videolardan tutun da sunumlara kadar. Sefa Hocam da bahsetti zaten.
Evet.
Yani şu sağ üst taraftaki menülerin içerisinde de öğretmenlerimiz dolaşırsa e, bir sürü çeşitli şey tasarlayabildiğini görecekler. Otomatik olarak dediğiniz gibi boyutlandırıyor da.
Evet.
Herhangi bir boyuta da gerek kalmıyor.
Hı hı.
Onun için e, gayet verimli bir Web iki sıfır aracı diye düşünüyorum ben.
Uygulama. Aynen, bence de hocam.
Soru sorusu olan öğretmenlerim varsa hemen yardımcı olabiliriz.
Soru varsa.
Sanırım herhangi bir soru gelmedi. Gayet güzel anlatmışsınız Ayşegül Hocam. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim destekleriniz için.
Ee,
<clears throat>
Biz tabii eğitimin kaydını yine YouTube üzerinden yayınlayacağız. Onun linklerini de e, öğretmenlerimize iletiriz.
Hı hı.
Onlar da diğer öğretmenlerimize kendi okulunun e, öğretmenlerine iletirler. Tekrar izlemek isteyen öğretmenlerimiz olursa da böyle de bir hatırlatma yapmış olalım.
Tamamdır hocam. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Soru varsa alabiliriz. Yoksa hocam ne yapalım?
evet, sanırım soru yok. Ben de biraz soru için bekledim.
<laughs>
Sanırım soru yok. Ee, teşekkür ederiz Ayşegül Hocam tekrardan. Beşinci İlham Veren Dijital Öğretmen Eğitimini de tamamlamış bulunduk. Ee, ayın sonunda altıncısı gerçekleşecek.
Hı hı.
Ee, altıncısı da Edpuzzle, etkileşimli video hazırlama programı olması lazım. Hemen ben yine kontrol ediyorum. Ee, Edpuzzle diye aklımda kaldı benim.
Evet hocam, Edpuzzle e, hatta Ereğli B İ L Koleji'nden Haydar hocam.
Evet, videoların arasına sorular koyabildiğiniz, öğrencilerin soruyu cevaplayamadan, cevaplamadan geçemediği bir sistem. O da çok verimli oluyor. Link olarak videoyu paylaşabiliyorsunuz öğrencilerinizle. Aynı zamanda sınıflar oluşturabiliyorsunuz. O sınıflara dahil edebiliyorsunuz. Ee, öğrencinin e, videonun kaçıncı dakikasında çıkmış, e, hangi sorulara cevaplamış, hangi cevapları vermiş, bütün istatistikleri görebiliyorsunuz. O da çok verimli ve kullanışlı. Ee, Ali Hocam ayın kaçındaydı eğitimimiz? Görebiliyor musun?
Hocam hemen bakıyorum, kontrol ediyorum.
yirmi üçünde görüyorum ben.
Ayın yirmi üçü, evet. Evet hocam.
yirmi üçünde, yirmi üç Aralık'ta tekrardan e, görüşmek üzere diyelim. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. E, ay sonunda tekrardan görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Herkese iyi akşamlar dilerim. Kamerasını açabilen öğretmenlerim varsa Osman Hocam e, bir fotoğraf alabilir sanırım.
Ayşegül Hocam, siz de isterseniz paylaşımı durdurun. Tüm katılımcılarımız gözüksün.
Tamamdır hocam.
Kamerayı açabilen öğretmenlerimden.
Kameralarımızı açıyor muyuz? Açabilecek olan öğretmenimiz var mı? Şu anda iki öğretmenimiz açtı sadece galiba. Fotoğraf çekeceğim çünkü bugüne ait güzel bir e, anımız olsun. Peki, çekiyorum. Teşekkür ediyorum herkese katıldığınız için. Ayşegül Hocam, emeklerinize sağlık, ağzınıza sağlık. Çok güzel bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Teşekkür ederim hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar herkese.
Hoşçakalın.
İyi akşamlar herkese.